Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün çeyizlik, yelek ve etol şal yapımında kullanılan angora iple yapılan bir örnek göstermek istiyorum. Angora bir ipim var. Bir numaralı bir nokta doksan milim kalınlığında da bir tığ kullanıyorum. Öncelikle örgüme başlarken zincir çekiyorum. Yelek yapmak için bana kaç zincir çekeyim şeklinde çok fazla soru geliyor. Benim vereceğim zincir sayısı size kesinlikle uymayacaktır. Elinizin gevşekliği, sıkılığı, tığ kalınlığı, ip kalınlığı hepsi ölçüyü değiştirir. Bunun yerine kullandığınız bir kıyafetinizi ölçü alarak aynı uzunlukta zincir çekerek yelek örgülerinde, tığ işi örgülerde örgünüze başlayabilirsiniz. Zincir çekerek örgüme başlıyorum. Yeterli uzunlukta zinciri çektik. Sonrasında bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve elimle tuttuğum noktaya batıyorum. Burayı bir, iki, üç defa da kapattığım bir trabzan ile tamamlıyorum. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Yaklaşık yarım santimetre kadar uzatıyorum. Oluşturduğum trabzan ara boşluğuna giriyorum. Tekrar buradan aldığım ilmeğimi bir tane zincir çekerek uzatıyorum. iki. Aynı boşluğa girerek bir ilmek alıyorum. Zincir çekip uzatıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz saniye tamamlıyorum. Bunu sekiz saniye tamamladım. Oluşan ilmeklerin hepsini bir defada kapatıyorum. Bir tane zincir ile sağlamlaştırıyorum. Başını doluyorum hemen. bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. Eğer burada zincirleri çok sıkı çektiyseniz bu aradaki mesafeyi kendi elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre ayarlamanız gerekiyor. üç defa da kapattığım trabzanımı yaptım. Hemen bir zincir çekip uzatıyorum. Trabzanın ara boşluğundan giriyorum. Zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde her defasında yeni bir ilmek alıyoruz. Zincir çekip uzatıyoruz. Bunu sekiz saniye tamamlamamız gerekiyor. Çektiğimiz ilmekleri elimizde tutarak boynu kısaltmıyoruz. Sadece yeni bir ilmek alarak yeni ilmek uzatıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane olan ilmeğimi bir defada kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar başını doluyorum. bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. Aynı şekilde üçlü trabzan olarak kapatıyorum. Eğer kullandığınız ipiniz kalın ise bunu üçlü trabzan yerine ikili trabzan şeklinde kapatabilirsiniz. Bir zincir çektim, uzattım. Trabzanın ara boşluğuna giriyorum. İkinci ilmeğimi çıkartıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane. Oluşan sekiz ilmeği bir defada kapatıyorum. Bir tane zincir ile burayı sağlamlaştırıyorum. Tekrar başını doladım. bir, iki, üçüncü zincire batıyorum ve trabzanımı oluşturarak devam ediyorum. Bu şekilde bir sırayı tamamlamamız gerekiyor. Sıranın tamamlanması aynı şekilde bir tane üçlü trabzan yaparak tamamlanıyor. Bir sonraki sıraya geçerken hemen bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. İlk başlangıç, bu trabzanın üzerine ilk başlangıç kısmına bunu batarak sık iğne şeklinde kapatıyorum. Örgümün başlangıcının belirlenmesi için. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Modelimin ara boşluğuna giriyorum. Burada iki modelin ara boşluğuna girerek sık iğne şeklinde kapatıyoruz. Deliğimizi oluşturuyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Sık iğne şeklinde kapatıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Bir sonraki modelimin ara boşluğuna girerek sık iğne şeklinde kapatıyorum. Böylece bir sonraki modelimiz için hem yer ayarlıyoruz hem de örgünün başına gelmiş oluyoruz. Bu oluşturduğumuz ara boşluğuna giriyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. Bu şekilde ikinci sıra için alt zemini hazırlamış oluyoruz.
bir, iki, üç tane zincir çektim, örgümü çevirdim. Burada örgünün başlangıcında üç zinciri eğer örgünüz toparlayacak olursa dört zincire çıkarabilirsiniz. Başını doladım, hemen başlangıç noktasına batmam gerekiyor ama bu şekilde battığınız zaman model kayıyor. Bu yüzden oluşturduğumuz bu zincirin içerisine batıyorum. bir, iki, üç defa da kapatarak trabzanımı oluşturuyorum. Bir tane zincir çektim. Modelimi uzattım. Trabzanın ara boşluğuna giriyorum. Bir zincir çekip uzatıyorum. Bu şekilde sekiz tane ilmek oluşturuyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oluşturduğum sekiz ilmeği bir defada kapatıyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Sonrasında bir defa ipimi doluyorum. Bir sonraki modelin üzerindeki boşluğa giriyorum. Burada normalde modelde iki modelin arasına battığımız bölüme batılarak devam ediliyor. Ama buraya battığınız zaman model yana doğru kayıyor. Bu yüzden üzerindeki boşluğa batıyoruz. bir, iki, üç defa da kapatıyoruz. Bir zincir çekerek uzatıyorum. Şöyle toparlayalım. Trabzanın ara boşluğuna giriyorum. Yeniden bir zincir çekerek ilmek uzatıyorum. sekiz saniye tamamladım. Bir defa da kapatıp bir tane zincir çekiyorum. Tekrar başını doladım. Bir sonraki modelin üzerindeki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç defa da kapatıyorum. Aynı şekilde ikinci sıramı oluşturarak devam ediyorum. Sonuncu modelime geldim. Bunu da yaparak göstermek istiyorum. Bakın zincir çekmiştim. Bir zincir çekip uzatıyorum. Ara boşluğuna giriyorum. Bir zincir çekip uzatıyorum. sekiz tane ilmeği tamamladım. Bir defa da kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bu örgümün başlangıcında tek zincirle bir tane sık iğne oluşturmuştum. Hemen onun içerisine batıyorum. bir, iki, üç defa da kapatıyorum.
Dediğim gibi modelin aslında ara boşluklarına değil, bu birleşim yerlerine batılarak yapılıyor. Ama bu şekilde yaptığınız zaman örgü verev olarak gidiyor. Hemen bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Başlangıç noktasına batarak bir tane sık iğne oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Ara boşluğuna giriyorum. Hem yeni bir delik oluşturuyoruz, hem de örgümüzün ön yüzüne gelerek modelin hepsinin ön tarafa bakmasını sağlamış oluyoruz. Örgünün başlangıcında ve sonundaki bölümleri e, o örgüyü toparlamayacak şekilde kendi elinizin sıklığına göre ayarlayın. Gerekirse burayı üç zincir yerine dört zincirle kapatın. Burayı da üçlü trabzan yerine dörtlü trabzan şeklinde kapatarak kendi elinize göre ayarlayın. Bu parçayı çalışırken dediğim gibi örgünün aslına uygun olarak bakın ara boşluklarına batarak çalıştım. Verev gittiğini fark edince son iki sırayı şu, bu son sırayı ara boşluklarına batarak gittim. Bakın kenar kısmı buranın düzgün olarak gidiyor. Diğer taraf verevli olarak gidiyor. Ha, elinizle düzeltince düzeliyor ama gene de büyük parçalarda bu verev artabilir. Lütfen bu püf noktalarına dikkat edin. Videoyu baştan sona izleyin. Yoksa sonra örgüleriniz boşa gidiyor. Sitem ediyorsunuz. Baştan sona dinlemiyorsunuz. Emekleriniz boşa gitmesin. Çok şık ve güzel bir model. Hem yelek yapımı için hem etol şal yapımı için kullanabilirsiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.